Bu toplantılarda MİT Başkanı, Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı geldiler ve sırasında devletin güvenliği ile ilgili kimi bilgileri bizimle paylaştılar. Veya paylaşabilecekleri düşüncesiyle biz kapalı olmasının uygun olacağını düşündük. Ancak bugünkü toplantının, yani İmralı'ya gidişle ilgili toplantının milletin gözü önünde ve açıkça yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Biraz önce bu görüşlerimizi kapalılık oylamasından önce de ifade ettik. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz 10 yıllardır Kürt sorunu diyebilen ve Kürt sorununun ancak tüm kesimlerin açıklıkla, samimice, cesaretle ve meclis zemininde konuşarak çözebileceği ve demokratikleşmeyle ve anayasal eşit vatandaşlıkla çözülebileceği bir sorun olduğunu söyleye gelen partiyiz. Bu nedenle de bu komisyona böyle bir katkı verdik ama yapılan oylamada kapalılık kararı çıkınca da bu noktadan sonra bu komisyon toplantısı kapalı olacağı için kapalı oturumda olmamızın, kalmamızın doğru olmayacağını değerlendirdik ve kapalı bölümüne katılmama kararı aldık. Şimdi sizlerle kapalılık tartışmasından önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin İmralı'ya gidişle ilgili görüşlerini ifade etmiştim komisyonda ve şimdi bir kez de sizlerin huzurunda tüm milletimize Cumhuriyet Halk Partisi olarak tarihsel bir tutarlılık içinde Kürt meselesinin demokratik yollardan çözümünü her zaman savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Birileri bırakın Kürt sorununu, Kürtlerin varlığını bile inkar ederken biz bu sorunun var olduğunu cesaretle dile getiren ve çözüm önerileri sunan partiyiz. Dün olduğu gibi bugün de barış ve çözüm için atılacak samimi adımların sonuna kadar destekçisiyiz. Meselenin meclis çatısı altında kurulacak bir komisyon marifetiyle milletten bir şey saklamadan şeffaflıkla konuşulması ve çözümü fikrinin sahibiyiz. Bundan sonra da terörsüz ve demokratik Türkiye'yi inşa etmenin kararlılığıyla milletimize karşı sorumluluğumuzun gereği olarak komisyonda olacağız. Meclisteki komisyon bugün 18. toplantısını yapmaktadır. Ancak geldiğimiz aşamada milli iradeye ipotek koyan kayyum uygulamaları sürmektedir. Kürtlerin belediye meclislerine girmesini suç sayan utanç davalarında insanlar aylardır cezaevlerinde yatmaktadır. 10 yılı bulan siyasi tutsaklıklarda hiçbir ilerleme kaydedilememiş, aksine yeni siyasi davalarla demokrasimiz darbeci bir kuşatma altına alınmıştır.
Demokratik siyasetin önü açılmak yerine siyasi davalarla daha da tıkanmıştır. Böyle bir dönemde iç barışımızı sağlamak için bu sorunlara çözüm üretilmesi gerekirken tüm meselenin İmralı'ya gidip gitmeme konusuna sıkıştırılmasına milletimizin rızası yoktur. Bu kararın olmazsa olmaz olarak tanımlanması, tarihi bir kavşak ve tek seçenek olarak öne sürülmesi komisyonun kuruluş amacıyla uyumlu değildir. Elbette sürece katkı verecek her görüş kıymetlidir. Bu amaçla devlet yetkilileri İmralı ile zaten görüşmekte, milletvekillerinden oluşan bir heyet de adaya gidip gelmektedir. Komisyonumuzda 11 partiden 51 milletvekili bulunmaktadır. Ama komisyonumuzun başkanı bile olmadan sadece 5 milletvekilinin adaya gitmesi yerine teknolojik imkanlardan yararlanarak daha kolay, daha katılımcı ve daha tartışmasız bir sürecin yönetilmesi mümkündür. Siyaset emrivakiler üzerine tutum almakla değil, toplumun ihtiyaçlarına ve beklentilerine göre yapılır. Toplum, kayyumların kaldırılması, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanması ve demokratik siyasetin önünün açılması gibi olmazsa olmaz, kolay ilk adımların bile atılmadığı bu süreçte bu ısrarın çözüm iradesine hangi katkıyı yapacağına ikna değildir. Bu doğrultuda AK Parti başta olmak üzere diğer partilerin kararıyla İmralı Adası'na gidecek komisyon heyetine partimizden üye vermeyi doğru bulmuyoruz. Hatırlatmak isteriz ki bugün herkesin ne diyeceğini beklediği Cumhuriyet Halk Partisi bir kapatma davasıyla karşı karşıyadır. Seçilmiş 16 belediye başkanı ve cumhurbaşkanı adayı hapistedir. Kadınlara, çocuklara ve ailelere zulmedilmektedir. Ama partimiz her şeye rağmen demokrasi, barış ve çözüm umuduyla bu komisyonda kalmaya devam etmektedir. Eğer bu milletin barış umutları 10 yıl önce olduğu gibi bir kez daha şahsi hırs ve ihtiraslara heba edilmeye çalışılırsa, Cumhuriyet Halk Partisi durduğu yerde kararlılıkla durmaya devam edecektir. Partimiz ülkemize barışı da demokrasi ve adaleti de getirecek iradeye sahiptir. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan,
Çok kısa olursa.
imkanlardan bahsettiniz. Meclis gibi bir öneriniz var mı? Bunu tartışmak üzere komisyona geri dönmeyi planlar mısınız ya da tartışmaya açacak mısınız?
Şöyle, biz bu açıklamamızda da açıklıkla ifade ettiğimiz gibi kimi teknolojik olanaklar kullanılarak mevzuatın kimi olanakları değerlendirilerek başka türlü formüllerle komisyonun herkesin görüşünün alınması sağlanabilir. Herkesin sürece yapabileceği her katkıyı yapmasının değerli olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla da bu olanakların değerlendirilmesi kıymetli olur.
Efendim, bundan sonraki komisyon toplantılarına katılmama gibi bir durumunuz olacak mı?
Biz bugüne kadar komisyonda büyük bir cesaret, açıklıkla yerimizi aldık. Türkiye'nin demokratikleşmesi, hukuk devletinin inşa edilmesi, Kürt sorunu dahil Türkiye'deki, ülkemizdeki bütün çatışma alanlarının bitmesi ve toplumsal barışın inşa edilmesi için kararlılıkla, cesaretle görev yaptık. Yapmaya devam edeceğiz ve bu ülkeye demokrasiyi, adaleti, hukuku ve eşitliği getirene kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin her zemindeki mücadelesi devam edecek.
Murat Bey, bu SEGBİS teknolojik yöntemler, uzaktan görüntülü yöntemle yine Öcalan'ın dinlenmesine varız mı diyorsunuz? Bu görüşünüzü içeride neden iletmediniz? İletecek misiniz? Ne oldu? Ne tartıştınız?
Biz bu görüşümüzü içeride ilettik. Dolayısıyla içerideki arkadaşlarımızın bu konuyu başka partilerden de gündeme getirenler oldu. Muhataplarımızın bu konuyu değerlendirmeleri halinde elbette ki biz de yeni değerlendirmeleri yaparız.
Murat Bey, komisyonda gerekçelerinizi Parti'nin İmralı ile ilgili görüşünü ne tutanaklara yansıdı ne de kamuoyuna paylaştı. AK Parti'nin görüşünü açıklamamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
AK Parti uzunca bir süredir bu sürece olması gerektiği gibi sahiplenmeyen parti durumundadır. Çünkü bir yönüyle devlet birimleri bu süreci aktif olarak yürütürken yürütmenin başındaki Sayın Cumhurbaşkanı ve onun partisi sürece biraz daha uzak durmayı tercih etmektedir. Başka aktörlerin daha önden gitmesini arzulamaktadır. Ama bugün de anlaşılmıştır ki bu süreçle ilgili de önümüzdeki atılacak adımlarla ilgili de her partinin açık, net tavır alması gerekir ve pozisyonunu tüm millete anlatabilmesi gerekir.